İyi günler arkadaşlar. Ben bu ara hepimiz sağlığımızla ilgili endişeliyiz. Birçok şeyi sorguladık. Benim en çok üzerinde durduğum nokta hazır gıda, zaten G D O, birçok şey doğallığını yitirdi. Bunun dışında hazır besleniyoruz. Yani evde yemek yapma alışkanlığımız azaldı. Ee, temizlik, hijyen koşullarını görmeden hangi yağ, ne marka malzeme, içinde yapay bir şeyler var mı diye. Mesela kaşarla ilgili duyduklarım benim ürkütücü, etlerle ilgili sürekli duyduğumuz haberler ürkütücü. Ama nedense artık iş yapmak çok zor. Dışarıda yemek kolay. Ya bir yandan düşününce ya evde bir şeyleri bulundurup üzerine emek vermek, zaman harcamak gerçekten zor. Maddi olarak da pek bir getirisi yok ya. Dışarıda ucuz yiyecek aparatifler var. Besleyici dürümler yapıyorlar. İçerisine patatesinden yeşilliğine her şey var. İnsan bir yandan düşününce ya evet uygun diyorsun fiyat olarak. Fakat daha sonra baktım, yani bir pazara indim bu koronavirüs zamanı. Unuttuğum yeşillikler var. Yıllardır yemediğim. Sadece şu anda bu mevsimde dağlardan toplanmış köylümüzün getirdiği yeşillikler. Onları toplayabildim. Yani yıkadım ve birkaç gündür oldukça sık yiyorum. Ve e, bu olay başladığından beri mutfağa tekrar malzeme almaya başladım. Kendi yemeğimi yapıyorum, yiyorum. Ve bayanların da e, erinmesi, hazırı tercih etmesi, yani biz erkek olarak belki hani daha rahat kaçış yapıyoruz ama artık bayanlar da kaçış yapıyor. Ben kendi adıma bu işe bir çeki düzen vermem gerektiğini düşündüm. En azından kendi sağlığım ve örnek olacağım insanlarla ilgili. Yemek yapmak çok zor değil. Şimdi hazırladığım yemekten göstereceğim. Ee, içeri gireli, benim eve gireli bir saat oldu. Ne yaptığımı işte söyleyeyim. Ya üstümü, ceketimi falan çıkardım. Bir dışarı baktım. Ee, oturdum. Daha sonra ne yapacağıma karar verdim ve bir saat için içerisinde hazır olan göstermek istiyorum. Şimdi Yani bunu hazırlamam çok zaman almadı. Yoğurdu bu süreç içerisinde tekrar kendim yapmaya başladım. Bu teyzemin bana gönderdiği bir şey. İçinde bol sarımsak var ve bol acı biber. Gripten korunmak için kullanıyorum bunu. Doğal yoğurt. Hepsi tamamen doğal. Aldığım şeyler taze biber, patates, soğan. Bir arada kızartıverdim yani bu kadar. Yaklaşık yirmi dakikada bir arada kızardı bunlar. Yıkayıp doğraması on dakika sürdü. Yani, yani söylemek istedim. Basit. Yemek yapmak çok basit. Zor bir şey değil. Ve gerçekten daha sağlıklı. Evde güvenli, kendi ortamında kullandığın malzemeyi biliyorsun, tuzu biliyorsun. Geçenlerde Kuşadası'nda şey yemiştim. Ya bir yerel bir isim var, kullanmayayım. Yani ayıp olacak şimdi. Kötülemek gibi olacak. Etten ve kaşardan yapılan, içine domates, biber doğranmış bir malzeme. Kaşarın ben doğal olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Ya etin tadı, bilmiyorum, içerisindeki malzemenin tadı beğenmedim ve yüksek bir ücret ödedim. Başka yerlere de gidiyoruz böyle. Hani dışarıda yemeyin, lokantaları kötülemek gibi bir derdim yok. Fiyat ve kalite gerçekten orantısız. Sırf marka diye gittiğimiz yerlerde de aynı şekilde. Ve şey de var hani e, içki alışkanlığımız var. Barlarda içmeyi seviyorum artık. Sadece korkudan kapalı şişede bira alıyorum. Onun da nedeni yapma, nasıl yapıldığı belli olmayan rakılardan var her yerde. Her ne kadar kullanmıyoruz diyorsak da çoğu kullanıyor. Hem müşteri azlığından hem ekonomik sıkıntılar vesaire, fiyatları çok fazla oynamıyorlar bir yandan diyoruz da çok pahalı aynı zamanda. Hem işletmeler kâr edemiyor, hem fiyatlar çok pahalı, hem biz riske girip sağlığımızdan oluyoruz. Biraz daha öze kendimize, çevremize, ailemize dönüp yaşantımızı sade e, sürdürmeliyiz. Kalite istiyorsak kalite bir yerlerde yemek yemek değildi. Yani kalitenin anlamı daha çok öğrenebileceğimiz ya da fark etmediğimiz bir şeyleri konuşabileceğimiz değişik görüş açılarına sahip insanların, entelektüel insanların bir araya gelip fikir alışverişinde bulunurken birkaç kadeh olabilir ya da biraz yiyecek çay muhabbeti olabilir.
Gençliğimi hatırlıyorum ben. Arkadaşlarla toplandığımızda felsefeden bahsederdik, siyasetten bahsederdik, sosyolojiden, psikolojiden, e, tarihten. Yani kavga ederdik. Soru sorardık. Sen onu bildin, ben bunu bilemedim vesaire. Kavga ederdik yani. Matematikten, kafadan bir şeyler hesaplamaya çalışırdık. Coğrafya gene aynı şekilde. Yani hem mücadele eder hem bundan zevk alır. Ve kızar. Mesela ben bu soruyu bilemedim deyip evde gider hazırlanırdım. Bir daha bir araya gelirdin. Bu şekilde böyle yetiştik. Bir araya geldiğimizde beraber dağda güzel bir ağacın altında piknik yapardık. Mangal yapardık. Yiyeceğimizi, içeceğimizi götürürdük. Hep beraber şarkılar, türküler söyleyerek, muhabbetler ederek, ülkenin geleceğine dair güzel hayaller kurarak, sevdalara dair güzel hayaller kurarak bir araya gelirdik. Gece saat on ikiye bire kadar ders çalışırdık. Hatırlıyorum ben çıkışta beraber sokakta özgür bir şekilde içkimizi içer, sevdalarımızı konuşurduk. Şimdi yani sevdalar yapay, düşünceler yapay, sadece belli yerlerde görünmek adına verilen fotoğraflar. Siyaset de aynı şekilde yapılıyor. Bir arada görünen ama içeriği olmayan. Ya da onun dışında şöyle söyleyebilirim. Siyasetle ilgili çok fazla gürültü, kalabalık var. Herkes sen şunu yaptın, bunu yapmadın vesaire bir kavga içerisinde. Hiç düşündünüz mü? Muhalifi olsun ya da e, işin sorumluluğunu alan siyasinden, siyasisinden, bürokratından birileri şöyle açıklamalar yapıyor mu? Şu projeleri harekete geçirdik. Bize, ülkemize, gençliğimize sağlanacak olan faydalar şunlar. Desteğinizi bekliyoruz. Daha fazlasını üretmek adına elimizden geleni yapacağız. Ya da e, akıl verecek olanlar, niye yapmadınız, bu böyle olmaz diyenler çıkıp kaç tanesi bakın şöyle bir şey uygulanırsa muhteşem olur, hepimize çok faydalı olur deyip bütün görünebilirliğiyle altyapısı, fizibilite çalışması hazırlanmış bir şekilde basının önünde önce halka daha sonra yetkililere sunulan projeler görüyor muyuz? Görmüyoruz. Kısır döngü, bireysel kendi yaşantımızdaki eksiklerden başlayarak ta tepeye kadar yanlış yaptık, ders alalım ve bir şeyleri değiştirelim artık lütfen.